Beyler tamam mıyız? Hepimiz plana hakim miyiz?
Eray. Hı. Bak bakayım bana. Boş bakıyor bu, bir daha anlatsana.
Abi anladım.
Bak bayansın diye bir şey değil.
Lan başlatma bayanına falan da ha.
Ne bakıyorsunuz lan?
Yürü git lan.
Sus lan.
E yok burada bebeğim.
Yerini değiştirmişlerdir dangalak.
Ya bu çocuk gene ağzını bozdu ya. Bak bu... Değil mi lan Eray? Ha? Eray. Eray'ı kurtarmak. Ha, sen söyle.
Savcım bir şey için çay, kahve, ayran var.
Ne ayran lan? Eray.
Kanka şekil yapmışsın.
Amirim tamam tamam. Geç. Saçımı bozuyorsun amirim. İndir kafanı.
Hani başkomiserim ben anlamadım. Panelvan benim için bir tutku. Ben dolaşıyordum. Dolaşmak yasak mı? Görüşe temiz don, atlet falan getirecektim. Böyle daha temiz olur dedim.
Her konuda da fikrim var maşallah. Bana fikir var mı oğlum? Aklın yok, fikrin var. Hadi yallah yürü bas selametle.
Bak şimdi selamet.
Bu arada eğer öyle bir şey sorguluyorsan bitti tamamen, yok benim kafamda.
Nasıl yok?
Geçici bir hevesmiş.
Ne?
Geçti gitti, bitti.
Oğlum Bak abuk subuk konuşuyorsun bak, yemin ediyorum tabanca.
Söyleyeceğim güzel kardeşim, bu adamın dikine gitme.
Adam bana yatay mı gidiyor? Adam bana yatay mı gidiyor oğlum? Bakar gibi bir ifade ya yüzünde.